Türk Parlamenter Gazeteci Yazarlar Birliği'ne teşrifinizden dolayı hepinize minnettarım. Bu hafta ülkemiz adına hem gurur verici gelişmeler yaşadık hem de yüreğimizi yakan hadiselerle karşılaştık. Bu toplantıyı olayların derununu, bağlamını ve anlamını paylaşma gayesiyle yapıyoruz. Ve bundan sonra sürekli yapacağız bunu. Siyasi vicdanın, ortak aklın ve milli şuurun sesi olmaya çalışacağız. Bakın değerli arkadaşlar, bu haftanın belki de en büyük başlığı savunma sanayimizin sergilediği büyük vizyondu. O başlığı atmak lazım. Uluslararası Savunma Sanayi Fuarımız İstanbul'da öylesine görkemli bir şekilde düzenlendi ki gurur duydum. Hatırlayın, yaşı uygun olanlar mutlaka hatırlayacaktır. bin dokuz yüz doksan üç yılında bu fuara sadece yetmiş altı metrekarelik küçücük bir alanda sekiz ürünle, sadece sekiz ürünle katılmıştı Türkiye. Oysa bugün yüzlerce dönümlük bir alanda üç yüzün üzerinde ürünle dünyaya mesaj veriyoruz. Evet, bu sadece bir fuar değil, bu Türkiye'nin şahlanışıdır. Değerli arkadaşlarım, yerlilik, millilik, stratejik bağımsızlık diyoruz ya, işte bunun vücut bulmuş hali savunma sanayimizdir. Artık sadece kendimize yetmiyoruz. Dost ülkelere de güç veriyoruz. Bu gücümüzün sadece vitrinde değil, sahada nasıl yansıdığını da görüyoruz. Suriye'de yeni planlar devrede. Bunu hep beraber takip ediyoruz. İsrail Dürzüler üzerinden Suriye'yi etnik temellere bölmek istiyor. Bakın arkadaşlar, bu tarz hesaplar bize yabancı değil. Birileri durumdan vazife çıkarıp masayı yeniden dizayn etmek istiyor. Ama Türkiye bu hamleleri görüyor, anlıyor ve takip ediyor. Dışişleri Bakanlığımızın çalışmalarını gururla izliyor. Bizim devlet aklımız öyle saatlerde değil, asırlarda yoğrulmuştur arkadaşlar. üç bin yıllık devlet geleneğimiz var. Bu gibi kurnazlıkları da, kirli oyunları da bizim o geleneğimiz çoktan aşmıştır. Suriye'nin bütünlüğüne kasteden hiçbir adıma devletimiz müsaade etmeyecektir. Biz buna inanıyoruz. Bu sadece Suriye'nin değil, bütün bölgenin istikrar meselesidir. Türkiye bu konuda tavizsiz ve nettir. Bunu Dışişleri Bakanımızın açıklamalarından görüyoruz. Ve Gazze'de yaşanan insanlık dışı tabloyu da unutmuyoruz. Değerli arkadaşlar, bu hafta bir kare vardı. Birçoğunuz görmüşsünüzdür. Hepimizi derinden yaraladı. Bir çocuk bir kuru ekmek için koşarken üzerine bomba yağdırılıyor.
İnsanlığın yüz karası bir zulüm bu. Hastaneler vuruluyor, camiler yıkılıyor, su kuyuları özellikle hedef alınıyor. Bu artık bir savaş değil. Çok açık, çok aleni bir soykırımdır. İsrail'in Siyonist zihniyeti sadece Gazze'yi değil, vicdanları da yakıyor. Arkadaşlar, değerli basın mensupları, Türkiye bu zulme karşı her zaman haktan yana durdu. Cumhurbaşkanımızın liderliğinde sesi kısılan her mazlumun sesi olmaya devam ediyor. Bununla gurur duyuyoruz. Parlamenter gazeteci yazarlar olarak biz dünyaya hakkını arayan bir milletin tavrını basın toplantılarıyla, izahlarımızla da anlatmaya çalışıyoruz. Ve şimdi bir başka alev arkadaşlar. Evet, bu hafta yüreğimizi yakan yine orman yangınlarıyla savaştık. Ağaçlar yandı, canlar yandı, umutlar küle döndü. Burada çok hayati bir noktaya dikkat çekmek istiyorum. Yanan sadece ağaçlar değil, keklikler, kaplumbağalar, kartallar, bu canlıların her biri ekosistemin vazgeçilmez parçası arkadaşlar. Örneğin keklikler keneleri yok ediyor. Bugün keneler yüzünden ortaya çıkan zehirlenmelere bakın. İşte o kekliklerin yokluğundan kaynaklanıyor. Tabiatta her yaratılmışın insana faydası var. İnsana hizmet ediyor o yaratılanlar. Bir zincir var. Bu zincir bozulduğunda insan da hastalanıyor. Ve bu bozulmayı kendi ellerimizle yapıyoruz. Bakın arkadaşlar, yanan her dal aslında bizim geleceğimiz. Yangına sebep olan her ihmalkar bunu bilmeli. Ateşe attıkları cam kendi geleceğini de yakıyor, farkında değil. Ve o duman hayatlarından hiç çıkmayacak. Şehit olan görevlilerimize rahmet diliyoruz. Yaralılarımıza şifa diliyoruz. Milletimize sabır diliyoruz. Değerli arkadaşlarım, değerli basın mensupları, gündemimizin özü bu. Bu milletin dertlerine yüreğimizle ortak oluyoruz. Değerli kardeşlerimizle beraber, mensuplarımızla beraber yazıyoruz, çiziyoruz, anlatıyoruz, hatırlatıyoruz. Ve diyoruz ki Allah milletimizi birlik ve dirlikte muhafaza etsin. Yolumuz her daim açık olsun. Yüreğimiz kararlı, dualarımız memleket için olsun. Ve hükümetimize, ve Cumhurbaşkanımıza, ve çalışanlara, ve bütün siyasi kadrolara başarı diliyorum. Size de çok teşekkür ediyorum. Hepinize burayı teşriflerinizden dolayı minnettarım.